Evet, etkinliğimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dün olduğu gibi bugün de yine Atlas Copco bizlerle beraber. Elektrikli araç batarya montajında stratejik çözüm ortağı konu başlığıyla Alper Irmak ve Arın Yamak'a sözü bırakıyorum.
Teşekkür ederiz. Ben Alper Irmak. Bugün sizlere Atlas Copco'nun Tuzla ofisinde bulunan Excellence Center'dan sesleniyor olacağız. Kariyerime 12 yıl önce satış mühendisi olarak başladım. 12 yıldır da endüstriyel satış sektöründe devam etmekteyim. 4 yıl önce Atlas Copco ailesine Endüstriyel Birleştirme Çözümleri bölümüne Özel Müşteriler Müdürü olarak katıldım. Bu ay itibariyle de artık yolculuğuma aynı bölümde yine satış müdürü olarak devam ediyor olacağım. Kocaeli Üniversitesi Metalurji ve Malzeme Mühendisliği bölümü mezunuyum. Arın'a bırakıyorum.
Teşekkürler Alper. Merhabalar, ben Arın, Arın Yamak. Atlas Copco'da Endüstriyel Teknik bölümünde, otomotivde vekil bölge müdürü olarak çalışıyorum. 2018 yılında başladı benim Atlas Copco maceram satış mühendisi olarak. Ardından 2021 yılında kıdemli satış mühendisi olarak görevime devam ederken geçtiğimiz son 3 ay içerisinde de vekil bölge müdürü olarak çalışıyorum. Sakarya Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölüm mezunuyum. Yaklaşık 7 senedir endüstriyel satışta bulunuyorum. Atlas Copco bizim için çok önemli bir deneyim. Şimdi Atlas Copco olarak biz bu sunumda nelere odakladık? Nasıl bir firma bünyesinde çalışıyoruz? Biraz size ondan bahsetmek istiyorum. Öncelikle sunumun başında biraz Atlas Copco'yu biraz size daha yakından tanıtarak ardından elektrikli araçla beraber batarya segmenti üzerine birazcık bilgilendirmeye çalışacağız. Ardından da eğer sorularınız olursa Alper'le beraber sorularınızı cevaplamaya çalışırız. Atlas Copco sunumda görebileceğiniz üzere 4 farklı ana iş kolu olarak çalışmalarını sürdürüyor. Birincisi kompresör teknik dediğimiz basınçlı hava üzerine çalışan bölümümüz. Vakum teknik, kompresör tekniği birebir yaptığı iş olarak vakum üzerine çalışıyor. Power teknik dediğimiz güç odaklı el aletleri ve ürünleri olarak sektörde biz varlık sürdürüyoruz. Ardından Alper'le beraber ortak çalıştığımız endüstriyel teknik alanında biz faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Endüstriyel teknikte 5'e ayrılıyor. Motor Vehicle Industry dediğimiz araç üreten ve bunların birinci derece tedarikçilerine hizmet verdiğimiz bizim otomotiv bölümü. Bunun dışında kalan tüm müşterilerimize, tüm partnerlerimize havacılık olabilir, savunma sanayi olabilir, elektrik, elektronik olabilir, benzeri tüm montaj çözümleri gerektiren tüm partnerlerimize genel endüstri bölümümüz hizmet veriyor. Bununla beraber Türkiye'deki en güçlü yanımız, globalde de bizi partnerlik seviyesine taşıyan en önemli odağımız olan servis bölümümüz yer alıyor. Ayrıca Endüstriyel Assembly Solution dediğimiz montaj çözümleri bölümünde de Alper Bey müdürlük yaptı. Müşterilerimize sıkım prosesleri dışında montaj çözümleriyle hizmet veriyoruz. Ve son olarak Atlas Copco'nun stratejilerinden geliştirilmesine kaynağı olan görüntü işleme teknoloji olarak da farklı bir bölümde hizmetlerimize devam ediyoruz.
1873 İsveç doğumlu bir firmayız. Globalde 40 bini aşkın çalışanla beraber 184 ülkede hizmetlerimize devam ediyoruz. Endüstriyel Teknik bölümünde yaklaşık 8500 civarı Atlas Copco gömleği taşıyan arkadaşımızla 184 ülkede çözüm sağlamaya çalışıyoruz. Bizim için çok önemli bir slide. Atlas Copco olarak bizim mottomuz First in Mind, First in Choice. Yani ilk akla gelen ve ilk tercih edilen olmak istiyoruz. İnovatif çözümlerimizi sürdürülebilir kılarak aslında bunu sağlıyoruz. Müşterilerimiz
Yayında ufak bir problem oldu galiba. Şu an bende yayın gitti gibi görünüyor. Problem bende mi yoksa Atlas Copco'da mı yayın gitti? Tam emin olamadım. Ufak bir kopma oldu. Tekrardan bir aradayız. Ben yine sözü Alper Bey ve Arın Bey'e bırakıyorum.
Bir bağlantı hatası yaşadık herhalde. Tekrar teşekkürler.
Hı hı.
Atlas Copco olarak biraz önce anlatmaya çalıştığım üzere elektrikli araç üreten firmalarla beraber stratejik partner olarak ilerliyoruz. Burada sıkım tekniğinden dozajlamaya, perçinlemeye, çok küçük elektronik komponentlerin yapıştırılması, dozajlama işlemlerinden tutun da görüntü işleme teknolojisiyle beraber hem kalite hatalarını önleme hem de pozisyonlama çözümleri sunabiliyoruz. Biraz sonra size Alper Bey ile beraber elektrikli araç üretiminde batarya proseslerinden biraz bahsetmeye çalışacağız. Bizim için aktif olan. Elektrikli araç marketinde biraz önce Burçin Bey de detaylı anlattı. Özellikle cost, geri çağırma maliyetleri, ağırlık ve bataryalardaki kapasite olmak üzere başlıca zorluklar bulunmakta.
Bunlardan en önemlisi aslında elektrikli aracın çözüm mantığından yola çıkan elektrikli bataryalar oluyor. Şu anda elektrikli araçlar geleceğin teknolojisi olarak lanse edilmek üzerine çalışılıyor. Fakat aslında halihazırda zaten kullanımı mevcut. Sadece gelecekte daha fazla marka ve daha fazla aracı göreceğimiz mümkün. Her gün, hemen hemen her gün yeni markalar çıkıyor, yeni araç modelleri çıkıyor. Bu da firmalar arasında ciddi bir rekabet demek. Zaten hali hazırda büyük olan firmalar yeni ürün gamları eklerken araç olarak bünyelerine yeni firmalar da bu rekabetten bir pay almaya çalışıyor. Ve bu payı almak için de olmazsa olmaz en önemli komponenti araçların, elektrikli araçların bataryaları oluyor. Bu bataryalarda en önemli nokta sürekli duya geldiğimiz menzil. Müşteriler arasında çok fazla istenen önemli noktalardan. Ne kadar uzun menzilde gidebilirsiniz sizin için o kadar efektif oluyor. Ayrıca bataryanın dolum süresi de oldukça önemli etkenlerden pazarda. Bununla beraber araçlar olabildiğince hafif olmalı ve batarya da ciddi yer kapladığı için batarya kilogram ağırlık olarak da gitgide minimalize edilmesi gereken unsurlardan. Ayrıca bu teknoloji çok çok yeni bir teknoloji olduğu için halihazırda üretilen araçlardan farklı proseslerin içerdiği için genel olarak bir standartize edilmiş bir çözümü mevcut değil henüz. Bununla beraber firmalar ne kadar inovatif çözümler, ne kadar yenilikçi bakış açısıyla baktıklarında pazarda bir o kadar öne geçmiş oluyorlar. Bu bir yarış ve inovatif çözümlerle ilerleyen teknolojik olan firmalar bu yarışta ön plana çıkıyor. Bununla beraber çok fazla sayıda hızla üretime geçmeniz gerekiyor ve bu firmaların bu yarışındaki en önemli unsurlarından bir tanesi de firmaların kalite açıkları. Geçtiğimiz senelerde elektrikli araçların geri çağırma maliyetleri 1 milyar doları aştı. Geri çağırmayı birazcık tanımlayayım arkadaşlar sizin için. Otomobilde sıkça kullanılan bir kelime. Aracın üretim koşulundan sonra trafikte ilerlemesinin, trafikte sürücüler tarafından kullanılmasının hata teşkil ettiği durumlarda tekrar fabrikaya geri çağrılarak hem kontrolünün yapılması, hatta belki de onarımlarının gerçekleştirilmesi. Bu da düşüneceğiniz üzere oldukça ciddi maliyetler. Bununla beraber incelendiğinde araçlardaki geri çağırma oranlarının çok yüksek bir noktasının batarya üretiminden kaynaklandığı gözleniyor. Sadece batarya üretiminden değil, aracın üretim sırasındaki montaj aşamalarında da ciddi anlamda kalite açıkları söz konusu. Şöyle güzel bir tablo göstermek istiyorum size. Elektrikli araç üreten firmalar ilk başta yola çıktıklarında hedefledikleri tarihin şu anda 4 yıl gerisindeler. Ayrıca %200'de fazla maliyet harcamış durumdalar. Birazcık zannediyorum güzel bir tablo oldu bizim için fotoğrafa bakabilmemiz adına. Batarya bir aracın toplam tüm maliyetinin %30'unu kapsıyor. Çok ciddi bir maliyet.
Ve bu maliyeti yaparken de firmalar farklı inovatif çözümlere gitmek zorunda. Şöyle güzel bir rakam vereyim, paylaşayım sizinle. Şu anda biraz önce anlattığım üzere yüzlerce yeni firma bu sektöre, bu pazara girmeye çalışıyor ama bu sektöre giren her 4 firmadan 3'ü henüz aracı trafiğe çıkarmadan zaten projesini iptal etmiş durumda. Çünkü bunun için hem adam saat olarak hem know-how olarak hem de üretim maliyetleri olarak ciddi anlamda bütçelendirmeleri gerekiyor. Ciddi anlamda hem inovatif çözümler sunmaları gerekiyor hem de sektörü yönlendirmeleri gerekiyor. Biz bu noktada müşterilerimizle partnerlik bakış açısıyla yaklaşarak tekrar tekrar tekerleği tekrar keşfetmemeleri, Amerika'yı tekrar keşfetmemeleri için globaldeki tüm çözüm anlayışımız adı altında tecrübemizi ve bilgi hub'ımızı paylaşmaya çalışıyoruz. Çünkü montaj bir araç için olmazsa olmaz kritik önemde. Bunu yaparken de sadece sıkım tekniğinden faydalanmıyoruz. Kalite proseslerini ele alıyoruz. Araç üreten firmalar için proseslerinde beraber hata önleme sistemleri geliştiriyoruz. Hatta son dönemde ciddi anlamda yazılım geliştirme uygulamaları da gerçekleştiriyoruz. Şimdi Alper size isterseniz biraz daha bu sürecin nasıl ilerlediğiyle alakalı bilgi versin. Beraber daha detaylı bakalım.
Sunumumuzun başında da söylediğimiz gibi hani buradaki amaç yenilikçi partneriniz olmak. Hep müşterilerimizle bu mottoyla başlıyoruz sürece. Atlas Copco'nun satın alma stratejisine baktığımızda da aslında zaten bunu görüyoruz. Atlas Copco'nun amacı tek merkezden üreticilere ihtiyaç duyduğu yenilikçi ve teknolojik birleştirme çözümlerine tek merkezden çözüm sunabiliyor olmak. Dolayısıyla aslında 50 yıllık bir geçmişi olan Atlas Copco'nun son 10-12 yılda yapmış olduğu satın almalar da tamamen bunu aslında projeksiyon olarak önümüze çıkartıyor. Bu son dönemde çok fazla yenilikçi ve teknolojik ürün çözümleri müşteri portföyümüze, ürün portföyümüze katılmış bulunmaktadır. Aslında bunun doğuş sebebi de nereden geliyor dediğimizde bugün bahsettiğimiz gibi elektrikli araçların batarya montaj prosesinden bahsedeceğiz. Atlas Copco'da bu üretimini elektrikli araçların bataryalarının üretim proseslerini çok iyi bildiği, çok iyi anladığı için müşterilerin ihtiyaç duyacağı geleneksel birleştirme çözümlerinin haricindeki yenilikçi ve teknolojik birleştirme çözümlerine yatırımlar yaparak bu sektörde bir adım öne çıktı ve müşterilere ilk ulaşan ve total bir paket çözüm sunabilen bir yapı haline gelmek istemesinden kaynaklanıyor. Hızlıca bir başlayalım o zaman. Hani bir batarya nasıl montaj yapılıyor? Bir bataryada pil üretiminden, o pillerin içerisine konulacağı kasanın üretimi ve kapağının kapatılması olarak isimlendirdiğimizde 10 aşamadan bahsedebiliriz aslında.
Biz de Atlas Copco'nun bu 10 aşama için sunduğu teknolojik çözümlerden sizlere kısaca bahsedeceğiz. Örneğin pillerin bir araya gelmesi kısmı. Piller bir araya getirdiğinde titreşim altında çalıştıkları için birbirlerini deforme etmemeleri veya ürettikleri ısının hızla transfer olması gerekiyor. Dolayısıyla burada uygulanması gereken çok özel bir macun uygulaması var. Burada da Atlas Copco'nun çift komponentli dozajlama sistemleriyle istenilen gereksinimleri çok yüksek hassasiyetlerde karşılayabiliyoruz. Aynı zamanda kamera işleme ekipmanlarımız sayesinde de bu uygulamayı yaparken hat içinde ekstra bir zaman kaybı olmadan uygulanmış olan kimyasalın görüntüleme işlemini yapabiliyor ve bu verileri müşterinin ve üreticinin database'ine gönderebiliyoruz. Pilleri bir araya getirmeye başladık. Belli bir adet de pil bir araya getirildiğinde artık modül adını verdiğimiz bir operasyon ortaya çıkmaya başlıyor. Bu modüllerin de etrafına bir alüminyum kasa genellikle bağlanır. Bu alüminyum kasanın da montajlanması kısmında geleneksel kaynak yöntemlerinin haricinde kendiliğinden delme ile perçinleme sistemi adını verdiğimiz SPR kısaltması olan perçinleme sistemleri kullanılmaktadır. Bu sistemin avantajları ne dediğimizde mesela ısı girdisinin olmaması, batarya kasasının üzerinde herhangi bir mekanik deformasyona sebebiyet vermemesi ve herhangi bir şekilde bir ısı girdisi veya bir ısıyla birleştirme yapmadığınız için karbondioksit salınımının çok ciddi miktarlarda azaltılıyor olması. Modülleri üretmeye başladık ve bu modülleri artık yerleştireceğimiz bataryanın ana kasasının montaj kısmına bir bakalım ilaveten. Burada da dediğim gibi bu modülleri montajlanacak, yani kasanın içerisine yerleşecek hale gelmeden önce oluşacak aşamalardan kısaca bahsedeceğiz sizlere.
Burada ben sözü devreye alayım. Biraz önce anlatmaya çalıştığımız üzere aslında tüm proseslerimizi ele alarak çalışıyoruz burada müşterilerimizle beraber. En önemlisi de hata yapmaması gerekiyor tüm müşterim. Çünkü araç çok ciddi bir safety kritik malzeme bizim için. Burada pozisyon kontrolüyle beraber operatörü hem yönlendiriyoruz hem de gerçekten doğru cıvatanın doğru yerde sıkılıp doğru teknik altyapıyla beraber işlendiğini kontrol etmeye çalışıyoruz zaten.
Kasanın üretimine başladık. Biraz önce bahsettiğim gibi. Buradaki en önemli isterlerden bir tanesi de dediğim gibi hep sıcaklıktan bahsediyoruz. Batarya içerisindeki üretilen ısının bir an evvel batarya kasasının dışına transfer edilmesi gerekiyor. Ve bu da soğutma sisteminin o batarya kasasına montajından bahsettiğimiz bir süreç. Burada da flow drill dediğimiz tek taraftan birleştirme yapabildiğiniz farklı bir teknolojik birleştirme çözümünü görüyorsunuz ekranda. Bunun da avantajı ne? Bir ön delik açma prosesi veya yine ısı girdisi gibi birçok dezavantajlarından sizi kurtarıyor ve cycle olarak size avantaj sağlıyor.
Soğutma sistemini bağladıktan sonra artık modüllerin takılacağı kompartmanların montajlanması kısmında da yine biraz önce bahsetmiş olduğum perçinleme ekipmanı kullanılarak herhangi bir şekilde bir kasaya ısı girdisi olmadan, mekanik deformasyon yapmadan ve hiçbir şekilde kasanın sızdırmazlığını bozmadan bu kompartmanların montajını yapabiliyorsunuz. Kompartmanların montajını yapmadan önce modüllerin artık bu kompartmanlara takılmadan önceki tek proses araya ısı transferini hızlandıracak yine ilave bir macun sıkılması. Buradaki en önemli zorluklardan bir tanesi de bu yüzeylerin homojen bir şekilde, yani X, Y ve Z koordinatlarında bulunduğu konumların tespit edilerek bir kamera yardımıyla tespit edilerek bu verilerin uygulamayı yapılacak dozajlama ünitesine akarak ister homojen bir şekilde yayılacak macunu yüksek hassasiyette parça yüzeyine bırakabiliyor olmamızı sağlamak. Artık modülleri kasanın içerisine kompartmanlara bağlama kısmı geldi.
Burada da sıkım işlemlerini biz otomatik ürünlerle gerçekleştiriyoruz. Kamerayla beraber pozisyon kontrolünü yaptıktan sonra robot ilgili bölüme doğru ilerliyor ve sıkım işlemini gerçekleştiriyor. Montajı tamamlamış oluyoruz. Eğer robot kullanmıyorsa müşterilerimize burada pozisyon kontrolü ürünlerle beraber operatörün gerçekten doğru noktada çalışmasını adresleyecek, onları kesin olarak iletecek bir yöntem kullanıyoruz. Bununla beraber de ISS sertifikası almış, iş güvenliğini arttıran izole coverlar ve soket başlıkları kullanıyoruz.
Hep sunumumuzun başından beri bahsettiğimiz gibi devamlı yenilikçi, aslında günümüzün teknolojisi ama devamlı her gün yeni yeni regülasyonların eklendiği bir üretim prosesinden bahsediyoruz. Bu ekranda görmüş olduğunuzda aslında yeni yayınlanan batarya kasasının içerisinde çıkan herhangi bir alevin batarya kasasının dışına 5 veya 6 dakika boyunca çıkmamasını sağlayan özel bir kimyasal uygulaması. Üst kapağın altına yapılan bir uygulama ve burada uyguladığınız malzemenin miktarı, kalınlığı çok önemli. Dolayısıyla yine aynı şekilde hassas dozajlama ekipmanları ve kamera kontrolü sayesinde bunu güvenli bir şekilde uygulayabiliyoruz. Kapak kapatma aşamasına geldik en son olarak ve bu kapağı kapatmadan önce bataryanın iç ortamıyla dış ortamı arasında bir sızdırmazlık sağlamamız lazım ki içeriyle dışarısı arasında herhangi bir gaz transferi veya nem transferini engellemiş olmamız gerekiyor. Ekranda görmüş olduğunuzda bir sıvı conta uygulaması. Yine aynı şekilde yüksek hassasiyetteki ve pozisyon kontrolü yapabildiğiniz dozajlama ve kamera izleme sistemleri sayesinde bu uygulamayı yapabiliyoruz.
Kapağı dediğimiz gibi artık sıvı contayı da uyguladıktan sonra kapağın kapatılması kısmına geldik. Burada iki farklı yöntemden size bahsedeceğiz. Bir tanesi cıvatalı bağlantı yöntemi.
Civatalı bağlantıda çok fazla civata olduğu için burada üretim süresi de bizim için oldukça kritik. Vida besleme, civata besleme sistemleriyle biz destek oluyoruz. Civata montajı sırasında. Ya da Alper'in bahsedeceği üzere.
Biraz önce bahsetmiş olduğum gibi o tek taraftan birleştirme yöntemi olarak olan flow drill fastening ile bu uygulamayı yapabiliyorsunuz. Buranın en önemli avantajı kasanın yüzeyinde bir ön delik açma prosesini siz ortadan kaldırarak ciddi bir maliyet tasarrufu size sağlıyor. En başta bahsettiğimiz gibi en büyük zorluklardan biri maliyet batarya üretiminde. Evet, üretim montajında, montaj aşamalarında kullanılan yenilikçi ve teknolojik birçok birleştirme prosesinden size bahsettik. Ama en önemlisi de bu proseslerde kullandığınız ekipmanların ürettiği dataları izleyebiliyor, toplayabiliyor olmanız olarak, yani Endüstri 4.0 kavramı karşımıza çıkıyor. Burada da size göstermiş olduğumuz bütün bu teknolojik ekipmanların ürettiği dataları tamamen toplayabiliyor, izleyebiliyor ve hatta sadece izlemekle kalmayıp artık yenilikçi bir çözüm olarak bunları size çıktı olarak geri verebiliyor sistemlerimiz.
Alper Bey, çok teşekkür ederiz. Vaktimiz de biraz azalıyor. Toparlayabilirsek bir iki soru da sormak isterim ben size.
Tabii. Genel olarak toparlamamız gerekirse sunumun başlangıcında size aslında elektrikli araç üreten firmalar için zorluklar nelerdir'den bahsettik. Ne kadar ciddi manada para harcadıkları ve bütçelendirdiklerini bahsettik. Atlas Copco olarak biraz öncesi çok çok teknolojik ürünlerden bahsettik ve yaklaşık milyar euro seviyesinde hala da geliştirebilir inovatif çözümlerden bahsettik. Burada son olarak şu cümleyi eklemek istiyorum ben. Atlas Copco olarak biz şu anda challenge halinde, rekabet halinde olan firmalarla çok yakından çalışıyoruz ya. Aslında kimin birinci olacağını belirlemekte çok önemli bir aktörüz. Aramızda sizi de görmekten her zaman mutluyum.
Çok teşekkür ederiz yaptığınız sunum için ve konuşma için. Ben hemen sorulara geçiyorum çok vakit harcamadan. Sakarya Üniversitesi'nden Serhat Doğramacı sormuş. Elektrikli araç bataryalarının geliştirilmesi sürecinde hacim, menzil, dolum hızı, montaj ve maliyet önemli parametreler olarak görünüyor. Bu süreçlerde gelişim hızının artması için neler yapılmalıdır?
Buradaki en önemli etken dediğiniz gibi ağırlık. Aslında bataryanın menzilini daha hafif araçlar yaparak arttırabilirsiniz. Veya tabii ki batarya teknolojisi, yani içerisinde kullanılan pil teknolojisi. Aslında tabii ki bu 5-10 dakikalık sunumlarda bu kadar detaya giremiyoruz ama farklı tiplerde pil üretimleri var. İşte çap, yuvarlak çapta, prizmatik veya farklı farklı layer katmanlarda üretilen pil teknolojileri var.
Bu teknolojilerle depolanabilen enerji arttırılmaya çalışılıyor ama en önemlisi de ağırlığı düşürerek menzili arttırmaya çalışıyorsunuz. Çünkü ne kadar ağır aracı itmeye çalışırsanız elektrikle daha fazla elektrik harcıyorsunuz. İşte buradaki aslında teknolojik birleştirme yöntemlerinin çıkmasının sebebi de bu. Mesela perçinleme olarak bahsettiğim teknolojide alüminyumla çeliği, hatta şu anda alüminyum çeliğin dışında kompozit gövdeler veya kompozit malzemeler, plastik malzemeler kullanılmaya başlandı. Bunların birleştirmesini yapabiliyorsunuz ki bunlar geleneksel kaynak yöntemleriyle birleştirilemeyen malzemeler. O yüzden bu tarz yenilikçi çözümlerle birlikte devamlı ağırlık azaltmaya ve menzil uzatılmaya çalışılıyor.
Çok teşekkür ederim. Vaktimiz azalıyor. Ben hemen bir soru daha sormak istiyorum. 19 Mayıs Üniversitesi'nden Hasan Hüseyin Görgün sormuş. Atlas Copco global bir firma olarak elektrikli araçlar konusunda Türkiye ve dünya kıyaslaması yapabilir mi? Bu kıyaslamada araç bataryalarının rolü nedir?
Yani öyle bir kıyaslama yapmak
Şöyle söyleyebiliriz belki. Şu anda Türkiye'de çok yeni elektrikli araçlar. Dünyada bir tık geride kaldık. Fakat zannediyorum kısa sürede üretim aşamaları olarak özellikle kalitesi olarak o teknoloji Türkiye'ye getireceğiz.
Peki, çok teşekkür ediyorum hem Alper Bey'e hem Arın Bey'e katıldığınız için ve bilgilerinizi bizle paylaştığınız için çok teşekkür ederiz.
biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
İyi çalışmalar. Görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederiz. Az sonra tekrardan beraberiz.